Adam yine pasta da almış geçiyor yolda. Dayımın oğlu eve.
Baba dutlar komple altına inmiş ya.
Avcı ölmüş mü ya?
Ne?
De kapının küçük pencere gibi kapının yatıyor orada beyaz ölmüş.
Mustafa. Git abi beyaz civcive bak bakayım, sanki ölmüş gibi yatıyor.
O kara, kara civciv olan dövüş etti çok sabahtan beri.
Ama şey siyahı aksi içlerinde. Tarık bunu alsana.
O paçalı siyah değil öteki.
Hı hı.
Ötekinin dövüştüler. Hiç durmadılar.
Aa kaldırdı kafayı, kaldırdı, gitme gitme.
Aha aha bırak. Ama bir yere kalkmıyor da. Öbür siyah nerede?
Bir git bakalım iyi mi durumu?
O büyük paçalı siyah değil, öteki siyah. Belik.
Anne hanım teyzemden aldığın çiçek açmış. Hanım teyzemden aldığın çiçek açmış. Ondan çoğalsana, çok güzel o değil mi baba?
Onu kışın ben ço çoğaltacağım, böleceğim ya.
Sarı da iyiymiş kovadaki.
Şimdi ben
O değişikmiş.
Kara cüce neredeymiş ya? Hani kara cüce nerede orada? O paçalı değil, büyük paçalı.
Aa ileride ya baba. De telin...
İki kara, iki.
Tamam telin üzerinde bir tane siyah var, o değil mi? Aa geziyor paçalı.
O değil, o değil, o değil ha. Ha, yok mu o karası?
Seneye de pişirdim ya.
Aha değdi ha ocağın arkasına.
Yağsı koyacak onu.
Ha.
Biber salçam yok ya. Biber salçası salçam bitti biber. Domates var ya.
Gelirsen alırsın anne. Balkona dolapta.
Boncuğu taktın mı diyor.
Aha annem takacak. Zümrüt ama şeyi istemiyor ya. Şıngıra.
Nereden biliyor?
Babam öyle diyor ya. Düzenleme yapıyor.
Bu merak gibi olacak yerim var.
Anne bundan bir daha sök, şu geçen kenarına dik şu gülden.
Aha.
Ha, kivi çiçeği.
Gördün mü?
Ana ne kadar arı var anne onda.
Baksana dolu kivi.
Ha. Ha buradan aşağı komple kivilik yap.
Hep çiçek var, hep çi baban değil mi?
Çoğaltabiliyor musun fidesinden?
Hep kivi bunlar diye. Niye ki?
Ya da yeni fide alacaksın.
Hep kiviymiş bunlar. Kemal,
Çiçeğine bak. Ne kadar güzel çiçeği var Tarık.
Kemal amcanın da böyle çiçek yok mu?
Niye?
Bilmiyorum, sizden yiyeceğiz dedi. Bize yok dedi.
Direkt gibi oluyor değil mi? Evde çivileri görüyorum, hep çiçek açmış.
He.
Yeni soğanı kalmış. Elmalar yanmış. Elmaya dayalı orada bak şey var, çatal kürek var.
Sarı kız.
Otu bir çevirsin anana söyledi.
Geldin mi?
Mustafa, elmaya dayalı çatal kürek varmış ki daha ot çevir arkada. Aa, oraya Tülay şeyi bıraktı, tırmığı onu da al. Hiç fındık yememiş bu mallar.
Yok. İncir alma işi hiç yok.
Arabayla bir tarla
Hadi gel sana Aydın'a götüreyim de yere.
Bu değişik bir gül. Bu kokmuyor anne. Çok ot var şu karşı tarafta.
Evde kardeşim gelmiyor mu? Hani bugün bir şey getirmiyor mu ızgara başına?
Sen de iyi alıştın ızgara yemeğe.
Pazartesi.
E oğlum burası
Gazetine iyi alıştın ha.
buraya geldi sen illa ki ızgaranı
Gaze, gaz bak da trit yapalım.
hoş gelmeyeceksiniz değil mi sen?
Eğer ben şuraya bir kamelya yapabilsek.
Sen çorap tut sen.
Kamelya tam şuraya olur.
Kamelya, kamelya.
İyi olur vallahi hayır.
Kamelya tam şuraya olur anne. Değil mi anne?
He?
Kamelyası tam şuraya olur.
He.
Değil mi baba? Tam evin önüne yapacaksın.
Abi kenara.
Heh, bu kenara çok güzel.
Yapamayız.
Malzeme alırsa sen kendin yaparsın.
Altı köşe altının betonunu atacağım. Ölçerek çizeceğim.
Şimdi şurada niye bir kamelya olmasın ya?
Betonunu attım sonra güzel bir kamelya yapacağım. Göreceksin.
Sen yapabilirsin değil mi kendin?
Tabii.
Ben sana internetten yapılışını bulurum YouTube'dan. Paletlerden bile oturma yeri yapıyorlar.
Getirip yapıyor adamlar ya. Baban nerede yapıyor bunu?
He, on beş milyarmış bir kamelya.
Ot kuruymuş, az bir çevirirsin, akşamlar yarın yağmur yok.
He. Mustafa danalara aşkım diyor.
Ne o?
Bir şey bekliyorlar.
Temiz suda kim içmişti bunu?
Sev sev yalattı, elini yalıyor adamı. Kaçmıyor kaçmıyor. Menekşe. Hii, anam beni ta sesimden tanıdı, nasıl bakıyor. Menekşe al. Hep yalat. Az bak Mustafa'yı bıraktı bana bak. He? He. Menekşe gel. Ne verdin Mustafa Menekşe'ye?
Pe- pembe tenceresi var, su dök de ver bakalım içiyor mu? Pembe tenceresine su dök o kovadan. Hii, hani benim aşkım?
Hep terlemiş la bunlar. Ye.
Ne oldu? Hepiniz bir yere bakıyorsunuz. Evet aşkım. Zümrüt fazla erkek sevmez. Hay alayım Mustafa'yı.
Böyle alışmış hayvan ya. Beni tanımaz mı Zümrüt? Altı ay yaşadım.
Karanfile üzülüyorum ya.
Abi sen yolcular yapma ki bana.
Karanfil bir ayın kalmadı.
Yok ya. Bu iş olmaz burada.
Tarık Bey her yerde araba temizliyorsunuz. Her yerde araba temizliyorsunuz Tarık Bey. Anne sıcaklayınca buraya girelim. Bak burası çok güzel. Teyzem değil ki. <laughs> Karı buraya değil tablo bile takmış.
Örümceğini almamışım.
<laughs> Öyle mi dedi?
He. Bir de evimdeki örümceği almayayım, ben evin altına alacağım.
Başka bir şey yok mu verecek? Bunları adam alır mı anne? Üç tane şey. Biriktir bence.
Gitsin ya. Sen niye evden bugün inmiyorsun? Haydi.
İzne çıkmış. Ferhat ot balyası yapmaya geldi Tarık.
Ana oraya bak Ali.
Benim okul arkadaşım.
Orada Ha durdu bak. elli balya yapılmış yapacak ki.
Adam en paradaki adamlar gibi <laughs> ortadan çıkıyor.
Hayır o oradakinin buradakini biliyor kaç balya.
Aa hortum uzatsın Mustafa sana. Kovayı getir oraya.
Açıyor. Hangisi? Bu mu? Bu olmaz da kova vereyim ben sana. Dur. Onda içemez hayvan. Kafa ağzı girmez ki onun.
Anne boş kova var mı orada başka?
Su verecekmiş ineklere de çocuk kova istiyor. Duyuyor musun baba kulakların?
Ne?
Mustafa alsana o kenardan bir kova. Kova istiyor o şey Hasan. İnekler susamış da su verecekmiş. Ahırdan versene bir tane. Mustafa bakıyor. Mustafa hazır var mı, yiyor mu? Sen niye küçük Menekşe'ye su vermedin Mustafa?
Ben şey alıp gidiyorum ben kucağıma. Şansına bak sana.
Anne Mustafa Menekşe'yi Samsun'a götürüyormuş. Oturma odasına bakacakmış. O...
Boncuk nerede ha boncuk?
Anam!
Kendimden sonra ona da verdim.
Menekşe! Sen mi aldın boncuğu?
Nerede? Babaannesi bu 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 bu.
Zümrüt olmadı mı anne? Ben biliyordum böyle olacağını. Anne şey var. Yine otuz liraya yaz baksana. Arından bağlamalı var.
Ha.
O, o olur mu Zümrüt'e? Önünde püskülü var.
Olur. Büyük inekler için alacağım. Bu dana için.
Şey yok, etrafında boncuk var, alnında süsü var.
Büyük inekler için diyeceğim.
Tamam, bu da büyük inekler içinmiş de.
Yok bu karanfili olur. Buna
Yo, buzağı şey daha ayrı boncuğu. Ama dur kalsın ya, bu büyüdükçe kullanır bunu.
Dur sıçtım çok. Dur. Nazara ot yapayım.
Ha?
Mustafa. Al suyu kapat kovaya.
Aha.
Ay, kız. Kaybolursan buluruz zilinden.
Hı.
Çok susanmış Zümrüt. İnek de susanmış.
İçti mi kızım? İçsin hadi içsin.
Eteğimi yemesen satar etek alırım ha.
Zümrütü satıp etek alamadın daha.
Aynı şey var. Beşinci günde
Yumurta yiyorum da her gün. Her gün bir tane yumurta yiyorum her gün.
Seyhan, Seyhan babaannen ta Bursa'dan alıyor eteklikleri.
Nerede?
He.
Ver şunu şu suları doldursun.
Musti.
Aha, aha, ikisini de. Öbürü de geliyor. Oha. Ben sabah su verdim.
Bunlar ikisi de olacakmış. Aynen. Hani evin önleri hep yapış yapış oldu ya tuttan. İkisini doldur. Ne kadar susamış Menekşe.
İki tane T yap buraya. Hortumu göm buradan bir tarafa çevir öyle.
Aynen. Ah çıkar ikisini birbirine.
Yok ama Allah sever yani.
Aynen domates fidesi büyüsün de dediğimiz şeyi yapalım, uygulamayı. Evet arkadaşlar size domatesle ilgili çok güzel bir uygulama göstereceğiz. Videolarımızı takipte kalın lütfen. Ferhat bak ne güzel bayrak takmış şeyin önüne. Traktörün. Abi uçtaki dalda yok mu anne?
Bak iyi var.
Aslında böyle dök bir kere sirkeleyeceksin yapacaksın değil mi anne? Ama olmamışlar da dökülür ya. Ha buradan bir tane alayım biraz. Bu da olmamış ama ya. Anne bunu dut kurusu yapıyorlar. Öksürüğe çok iyi geliyormuş. Kuru... Lan sirkeleme kız. Sirkeleme başıma döküyor.
Çadır sereyim oraya. Çadıra düşsün.
Dut kurusu nasıl yapılıyor? Öğreneyim de dut kurusu yapalım anne. Ko- kaynatıp kompost falan yapıyorsun. Üzüm kurusu gibi. Mustafa çalışıyor bugün. Benim Menekşe'me su verme.
Dayanmış sultan.
Arkadaşlar bal gibi bal.
Faruk'un oturma yeri var ya.
Ha?
Oraya bayılıyorum.
Kapalı, kışın da otur, yazın da otur.
Hı hı. Abi öbür tarafta iyi, evin önündeki değil.
Bugün hava çok güzel ha. Ama rüzgar var.
Esiyor, rüzgar üşütmez insanı.
Ellerim bal gibi oldu. Tut ballanmış bak, yapış yapış. Aynı üç dört güne bu tut dökülmesi lazım. Elimi yıkayayım. Tarık hep dışını silme, biraz da içini temizle. Yavaş yavaş çocuğum. Aa anne, senin bundan çiçeğin vardı. Aa bundan. Tommy, sen bağlı mıydın oğlum? Tommy, gel. Gel. He? Götüreceğim götüreceğim. Ay iri tutlar var hani, içeride gideyim çekeyim. Ben de diyorum Tommy'nin bugün sesi çıkmıyor. Hoş bulduk Selma yenge.
Gitsene Nazgül'ün yanına doğru.
Git Nazlı yengeyi gör, nasılsın iyi misin diye.
Tövbe estağfurullah.
Git yaşlıyı ziyaret et, yürü.
Tanımaz he.
Aa iri tutlara bakayım ben size. Bunlar da Selma yengenin bahçesinin dışından gülleri. Ha iç taraflarında üstüne leke yapma. Bu bayağı güzel ha, bayağı büyümüş bu ağaç. Ama çok leke yapıyor üstte. Ha bak Musti burada var. Uçlarda. Şu muşmula içeriden çek.
Kiraz yanmış.
Şey görüyor musun?
Hmm. Selma gel yumurta takmış bak nazar değmesin diye. Bulmuş mu arkadaşlar bilirsiniz yeni dünya.
Ver bakayım. Nasıl bir şey ya?
Dalından kopar. <laughs> Benim kopardığımı niye gözüküyor?
Kim abi ya?
He? Tomiş. Tomiş. Niye bağladılar onun içine?
Tamam. Bana bak abi bunları yıkadım ya.
Paspasları mı yıkadı?
Aha. Kurutsun abi bunu.
Al. Birini al. Geliyorum.
Ne bu?
En büyüğünü alıyor. Ne kadar uyanıksın.
Yıkayalım ama.
Çok uyanıksın Tarık. Al benimkileri de yıka.
Yıka. Ne bu be?
Yeni dünyada.
E, yeniyor mu doğru?
Yeniyor mu derken pazarda satılıyor Tarık'cığım.
O, o anlamda değil, olmuş mu?
Elim az su versin aşkım.
Olmuş mu acaba?
Yavaş. Heh, üstüm ısın.
Ha? Olmuş mu olmamış?
Olmuş halde daha ne kadar olacak? Ver birini bana.
Allah ben büyüğüm sana. Bu adam semaver yakmıyor. Yakmıyor mu bu adam semaver?
Ulan.
Öteki paspası ver lan. Önündeki kabın paspasını ver bana.
Çok ekşiymiş bu.
Adı ne güzelmiş bu böyle.
Limon gibi aynı. Tarık.
Abi yapacağım.
Biz bunu yemek için ot toplamaya gidiyorduk şu ileride bir yere.
Adı çok güzelmiş.
Güzel tabii. O güneşten oradan da ha.
Ne kadar yiyorduk. Akşama kadar bunu yiyorduk ot toplarken çocukken.
Ağaçlar bak. Muş'un yeni dünya. Muş'un ağaçları. Hayır biz kiraz toplamaya gidelim.